Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun. Burası kanalı değil. Evet. Şu şekilde Şuradan direkt sonra. Evet. Şuradan, evet. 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 De... Çay ocağı mı? Bu da olur. Çok da altında bir yer var. Çay ocağı ihtiyacım. Şurası yani. başkanım. Pardon özür dilerim. Şurası. Şundan. Yaklaşık olarak 100 araç alacak bu pazar yerimizin Bodrum katı. Şu anda görmüş olduğunuz alanda 5070 metrekare bir Bodrum kat temel imalatı var. Bu imalat inşallah Ağustos ayının sonuna doğru bitecek ve inşallah da nihai olarak Nisan ayının sonunda pazar yerimizi siz Bodrumlularla görkemli bir törenle hizmete açacağız. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, Bodrum Belediyesi, Fen İşleri Müdürlüğümüze, Başkan Yardımcılarımıza, Müdürlük Çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. 中国驻苏丹大使馆。<noise>